Herkese selam idollerim. Bugün evet idollerim, ben saçını boyadım, kaşını boyadım. Şimdi saçının mavi kısmında. Çünkü saçının neydi o? Turuncu ve kırmızı karışımlı yerleri çok fazlaydı. Ama mavi az zaten. Ondan şimdi mavi çekmek istedim. Sizi videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Tabii benim de işlerim oluyor. Ondan birazcık videosuz kaldınız. Bu videoda özür dilemek istiyorum. Artık video yapmaya devam edeceğim. Tabii aksilikler olmazsa. İnşallah. Video atamama sebebimi maalesef söyleyemem. Çünkü söylemek istemiyorum. Özel bir şey. Aile durumuyla alakalı. Bitti arkadaşlar sonunda. Bence bana göre güzel oldu. Elimden en fazla bu kadar geldi. <gasps> Bir saniye. Bir saniye. Unutuyordum. Bitmedi. Oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bitti. Elimden en fazla bu kadar geldi. İsterseniz bir SS alın tabii isterseniz. Şöyle. Tamam. Video 10 dakika olmuş ama siz bunu daha kısa bir şekilde izleyeceksiniz. Ben bazı kısımlarını hızlandıracağım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Roblox açıldığında bir sürü Roblox videosu yaptım ben şu an. Ve onları yayınlayacağım ama Roblox açılmadan yayınlayamam. Çünkü para cezası mı ne geliyormuş? Geliyor mu gerçekten, söylerseniz siz yorumlarda. Her neyse. Videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Buradan öpüyorum ve bay bay.